Cuma günü saat on biri biraz geçiyor. Arif Anbar'la karşınızdayım. Arif hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk. Hoş bulduk abi, iyi.
İyi oldu program. Haftada bir buluşuyoruz.
Güzel, güzel, heyecan.
Programın önü var, arkası var.
Sağ var, solu var.
<laughs> Sağ var, solu var. Programın kendisi var. Ee, iki gazetecinin bir araya gelmesi de şimdi program yirmi dakika. Yarım saat falan sürsün. Arif buradan gidiyor birde, ikide.
Evet, evet, evet.
Kopamıyoruz. <laughs> Nasılsın, iyisin?
Dedikodu çok kentte.
Çok.
Konuşulacak çok fazla şey var.
Yazın ortasında bu kadar dedikodu normal mi acaba?
Yani şu ortamda normalde karşılayalım ya.
Öyle mi?
Tabii.
Değil.
Ortam çok sorunlu.
Bu il başkanları olmasa valla bir bakalım şu il başkanları ne yapıyor.
Bakalım, bakalım.
Sokaklar tehlikeli mi başlığımız şu yüzden. Oo, Hasan Burgaz bizi izliyor. Biraz Hasan Burgaz'ı konuşalım ya.
Sağ olsun.
Boş ver sokağı. <laughs> Hasan Burgaz.
Hasan Burgaz'a selam edelim burada.
Evet. Selamlarımızı yollayalım. Yazıhanede mi acaba şu anda? Yazıhanededir.
Yazıhanedeyse biz e, bir yirmi dakika sonra programımız bitiyor. Buyursun. Burada bir çay içelim isterse.
Evet. Kahvemizde. Buralardaysa. O ne ya, arkada kına gecesi başladı vallahi birden.
Evet.
Sokaklar tehlikeli mi? Hasan Burgaz daha tehlikeli bence.
Hasan Burgaz olsaydı daha farklı işleyebilirdi bu işleri.
AK Parti'nin e, önceki tanıtım medya başkanlarından sevdiğimiz bir kardeşimiz. Ticaret erbabı, bu ara işleri iyi değil. Selamlar, iyi yayınlar dedi. Galerici kendisi.
Evet, galericiler kan ağlıyor.
Galericiler kan ağlıyor. Bir gün
Bir de şu açıdan bakmak lazım. Bu araç piyasasının tamamen durduğu zamanlarda da galericiler ikinci el araçları birinci el fiyatına sattılar.
sattılar. Sattınız Hasan bize.
Bunu yaptılar. Ha, Hasan Burgaz <laughs> yapmamıştır ben zannetmiyorum ama <laughs> bildiğimiz galericiler var.
O zaman onu bir çağıracağız. Bir çağıralım. Bu işler nasıl oluyor bir soralım. Sokaklar tehlikeli dedik çünkü bu il başkanları siyaseti hareketlendirmeye devam ediyor. Hem AK Parti'nin hem C H P'nin gerçekten e, dişli, değil mi? Böyle gündem belirleyen, milletvekillerinin, belediye başkanlarının altında ezilmeyen bir il başkanları var. C H P'de Sayın Talat Yalaz avukat, E, AK Parti'de de Gürhan Albayrak iyice artık e, ipleri eline aldı. İlçe başkanları atandı. Yürütmesini yeniden oluşturdu. Şimdi ne zaman o büyük kongresi? İşte yılın sonuna doğru oraya doğru gidecek ama oraya doğru giderken de böyle çok sessiz sakin gitmiyorlar. Ee, Eskişehir'de il başkanı olmak şöyle zor mu? Katılır mısın Arif? Hemen buradan başlayalım. E, üç tane C H P'nin belediye başkanı, üç tane milletvekili, bir de il başkanı. Aslında çok önemli C H P'de örgütün başında olmak ama sanki son yıllarda biraz ötelendi, örselendi ya da dönüp bakılmadı gibi. İl başkanı ne diyor ya falan kimse demedi gibi ama Talat Yalaz onu biraz yıkıyor gibi. AK Parti'de de Gürhan Albayrak farklı tarzıyla, e, enerjisi, samimiyeti e, ve bazı konulardaki bilgisiyle e, farklı bir e, il başkanı olarak karşımızda. Ne diyorsun? C H P'den başlayabiliriz. C H P'de il başkanı olmak zor mu?
Valla e, C H P'de il başkanı olmak e, hem zor hem kolay. E, e, hele hele e, belediyeleri olan yerde il başkanı olmak hem daha kolay hem daha zor.
Doğru, bir yandan da kolay.
Çünkü e, belediyeleri olan yerlerde e, C H P'nin il başkanları, e, şimdi bunu açık konuşmak lazım. E, orada hani sembol olarak duran, hani eskiden bizim cumhurbaşkanlarımız gibi sembolik özelliği olan isimler gibi oluyordu.
Hı.
Ama e, bunun nedeni yine C H P Genel Merkezi'nden kaynaklanıyor.
Hı.
Çünkü siz il başkanını, belediye başkanının başkanına ezdirirseniz, buna tepki göstermezseniz, belediye başkanının kulağını çekmezseniz, e, il başkanı da dolayısıyla e, ne oluyor?
Arkasında durmazsanız.
Çırak çıkıyor onların içerisinde.
Hı.
Bu açıdan zor. Ama il başkanı e, bir belediye başkanıyla yürüyorsa onun için çok kolay il başkanlığı yapmak.
Hı.
Ya da e, şu açıdan da zor. Bir il başkanı e, her şeye direniyorsa, ben rüştümü ispat edeceğim, ben politika yapacağım, siyaset yapacağım diyorsa işin yine zor. Çünkü e, şimdi bazı belediye başkanları örgütçüdür. E, il başkanını yüzde yüz kabul eder, çalışır, bağlılıklarını da bildirir. Ama e, yoğun olarak belediye başkanlarının çoğunluğu e, kendi desteklemediği bir il başkanı gelirse ona muhalefet eder, onu tanımaz. İl başkanının kapısına bile girmez mesela.
üç yıl sıkıntılı.
Tabii o açıdan da zordur C H P'de il başkanı olmak. Burada C H P'nin e, yani mesela bu işi AK Parti çok iyi yapıyor. AK Parti'de il başkanı olmak çok kolay aslında.
Çünkü çok kolay.
Kolay mı?
Bana göre çok kolay. Yapılabilirse çok kolay. Çünkü e, eğer il başkanı masaya yumruğunu vurabilen Eskişehir'de de çok kolay.
Ama Eskişehir'de değil ya.
Çok kolay. Neden çok kolay? Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan AK Parti'nin genel başkanı aynı zamanda.
Hı hı.
Vali Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın temsilcisi, il başkanı AK Parti Genel Başkanı Erdoğan'ın temsilcisi. Ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın söylediği şöyle bir net ifade var. Benim temsilcim il başkanıdır. İl başkanı buradaki kraldır. Ne milletvekili önünden geçebilir ne bir başkası. Hatta biliyoruz valilerin dahi il başkanlarının önünden geçemediği dönemleri biliyoruz Eskişehir'de.
Bu tamam ama bu kağıt üzerinde.
Kağıt üzerinde değil. Eğer o il başkanı e, sağlamsa, dirayetliyse, kuvvetliyse bunu başarabiliyor.
Muktedir, muktedirse
Bunu başarabiliyor. Ama bu özellikleri yoksa
olmuyor.
olmaz.
Benim hani zordan kastım şu. AK Parti için Eskişehir'in siyasi yapısı, tercihleri, yirmi yıllık e, iktidar, hani şimdi ekonomi, pandemi son dönemleri saymıyorum. Bana burada il başkanlığı yapmak biraz zor gibi geliyor.
Hı hı.
Yani zorlanıyorlar siyaset üretmekte, politika üretmekte. Biz şimdi başlığımıza dönelim. Sokaklar tehlikeli mi? C H P İl Başkanı Avukat Talat Yalaz'ın bir açıklamasıyla e, yanılmıyorsam Hamam yolunda Yediler tarafında sokak hayvanları ile ilgili bir toplantıda orada o yasaya karşı çıkarken sarf ettiği cümleler e, Gezi'ye atıfta bulunması, nasıl iki ağaç için sokağa çıktıysak e, eğer bu yasa geçse bile ya da işte bu yasayı geçirmemek için sokaklara tekrar bir çağrı yaptı.
Evet.
Bu da e, bir yanlış anlaşılmaya da neden oldu. Aslında Talat Yalaz'ı tanıyoruz. C H P'nin de geçmişinde böyle sokağa çıkıp e, yakıp yıkıp dökmek yok.
Yok.
E, sonraki konuşmalarımızda da Talat Yalaz buna vurgu yaptı. Ama böyle bir şey oluştu artık yani. O sokağa çağırdı, Gezi'ye atıfta yaptı falan bilmem ne. E, sonra M H P İl Başkanı'ndan bir açıklama geldi. İsmail Candemir'den. E, Meltem ve Ayşe burada konuk da aldılar. Daha detaylı da konuştular. E tabi e, hani Nasrettin Hoca'nın dediği gibi damdan düşeni getirin bana dediği gibi e, İsmail Candemir de damdan düşenlerden birisi. seksen döneminde o milliyetçi, ülkücü kesimin e, bir neslin adeta yok olması, e, idamlar, cezaevleri, uzun süren cezaevleri, çıktıktan sonra da hayata nasıl tutundu, ne yaptılar? Hani bir neslin adeta sokakta yok olması gibi, sağdan ve soldan elbette ki bunlar geçerli. İsmail Candemir de o günleri hatırlatıp ya sokak çok duygusal, romantik gelebilir ama sokak tehlikelidir de dedi. Öyle bir adeta bir abi, mevkidaş değil de abi tavsiyesi ya da önerisi tespitinde bulundu.
Hı hı.
Gürhan Albayrak'ın da itirazları oldu. Ee, dün adliye önünde Talat Yalaz ifade verdi. Adliye önünde Cumhuriyet Halk Partililer ve bazı hayvanseverler toplandılar destek için Talat Yalaz'a.
Hı hı.
Sokaklar tehlikeli mi? Nasıl buldun Talat Yalaz'ın açıklamasını? Ee, acemilik var mı? Ya da orada heyecana gelip hani galeyana gelme var mı? Gerçi Talat Yalaz da geri adım atmadı.
Bence hiçbir acemilik yok. Hiçbir galeyana gelme yok. Tabii siyasetçidir elbette. Orada kitleyi gördüğü zaman, heyecanı gördüğü zaman hitap e, volümü yükselebilir.
Hı hı.
Bu da çok normaldir. E, biz ne diyoruz? E, Sayın Cumhurbaşkanı eski Türkiye'nin en büyük hatiplerinden bir tanesi.
Hı hı.
Ama hiçbir zaman şunu demedik. Acemilik var mı? Filan diye. Yoktu çünkü hep bilinçli ve e, bilgili bir şekilde bu işi yaptı. Ben e, Talat Yalaz'ın da Eskişehir'de e, iyi bir siyasetçi olabilecek kapasitede olduğunu düşünüyorum. Şu an hala izliyoruz, bakıyoruz. Talat Yalaz nasıl bir politika yapacak?
Hı hı.
E, gelecek e, ilerideki dönemdeki siyasi hayatta nasıl yer alacak diye bakıyoruz. Ama görüyoruz e, Talat Bey şu anda dek iyi gidiyor. Umut veriyor.
Hı hı.
Bu C H P için bence Türk siyaseti açısından da iyi bir şey. Çünkü artık siyasetçi yetişmiyor. Kimse siyaset yapmak istemiyor. Siyaset yapmak isteyenlerin de paçalarından indirip aşağı e, çekenler oluyor. Onun için Talat Yalaz bu noktada iyi bir başlangıç yaptı. Dediğim gibi e, Talat Yalaz'ın ifadelerinde bence hiçbir sıkıntı ve sorun yok. Bakın bir hatırlatayım. E, vatandaşlarımız da anımsasınlar, bilmeyenler e, dinlesinler.
Tam olarak ne dedi?
Diyor ki vicdanını körelmiş olanlar, köreltmiş olanlar hayvanları katletmeyi öneriyorlar. Bunu kabul etmiyoruz. Genel Başkanımızın da ifade ettiği gibi tarihi bir direnişe hazır olsunlar. İki tane ağaç kesildi diye sokakları gümbür gümbür titrettiysek can dostlarımıza dokunurlarsa da aynı şekilde mücadelemizi vereceğiz. Direne direne kazanacağız. Eğer bu yasayı geçirirlerse tarihi bir direnişe hazır olsunlar. Buradaki suç unsuru nedir Allah aşkına? Yani soruyorum. Ee, Sayın e, savcımız da dün e, sordu. Yani tabii bir şey var. Böyle bir suç işliyorsun sen demiş. Ne demiş? Kanunlara uymamaya tahrik.
Hı.
Yani burada bir suç var diyor, iddia ediyor. Cevap ver diyor Talat Bey'e. E şimdi bir kere ortada kanun yok. Kanun tasarısı var. Ama e, atılı suç kanunlara uymamaya tahrik suçu.
Hı.
Ortada kanun yok.
Hali hazırda bir kanun yok.
E zaten direkt kadük oluyor, düşüyor bu suçlama. Öte yandan şimdi buradan hiçbir şey çıkmaz.
Takipsizlik gelebilir o zaman.
Zorlarsalar çıkar. E, iyice de zorlarsalar Talat Bey'i zaten kahraman yaparlar. Yani e, bu siyasi bir bence zaten davadır. Çünkü e, adam açıklama yapıyor. Hemen şak diye şey e, anında çağrılıyor adliyeye.
Anında.
Bu zaten siyasi bir şey. E, dolayısıyla bunu da e, kimlerin yaptığını ve yaptırdıklarını biliyoruz.
Bunlar AK Parti'ye en çok zararı veren adam.
yirmi dört saat geçmeden. Arif, benim sözünü unutma.
Tamam mı? Bu, bu Talat, Talat Yalaz'ı kahramanlaştırmaktan başka bir şey değildir. Bir şey daha söyleyeceğim Cihan abi, siz söyledikten sonra.
Hı hı. Talat Yalaz da ama sanki böyle şansı biraz yaver gidiyor ya.
Yaver Tabii.
Şimdi o kongreyi alman, ondan sonra e, inanılmaz bir seçim kampanyası, orayı yönetmen, o seçim kampanyalarında adaylara kendini ezdirmemen ve şimdi de bu son olay. Yani Talat Yalaz da hani böyle biraz Kadir Gecesi mi doğdu, Berat Gecesi mi? Yani o da önemli gecelerden birinde doğmuş gibi.
Siyasette bu önemlidir. Bir de Talat Yalaz'ın en büyük şansı şu bana göre. E şimdi e, son il kongresini şimdi doğru doğru konuşalım. Eğri oturup doğru konuşmak lazım. Son il kongresinde e, Kazım Kurt'un e, adayı biliyorsunuz kaybetti.
Hı hı.
E, Ahmet Ataç ve Yılmaz Büyükerşen destekli diye biz Talat Yalaz'ı o zamanlar değerlendirdik. Kazandı. Ama Kazım Kurt şunu yapmadı. Ben Talat Yalaz'ı tanımıyorum.
Sırtını çevirmedi.
Partinin önünden de geçmem demedi ki.
Demedi.
İlk tebrik eden, elini kaldıran e, sahnede Kazım Kurt oldu yine. Ve Kazım Kurt bu süreçten sonra hep kol kanat geldi Talat Bey'e ve hep yardım etmeye çalıştı.
Evet evet. Sembolik değil.
Tabii.
Sembolik değil.
E, dolayısıyla
Geçen hafta yemeğe gittiğimizde e, baş başa tüzük çalışıyorlardı.
tabii dolayısıyla e, işte partilik böyle bir şey.
Evet.
Partilik biraz önce bahsettiğim şey.
Benim anlamadığım
Onun için Talat Bey'in şu anda il başkanlığı yapması kolay.
kolay görünüyor.
Evet.
Ve işleri de yolunda gidiyor. Benim anlamadığım şu. Evet, Cumhuriyet Halk Partisi burada e, sokak hayvanları ile ilgili toplumun genelinin vicdanını biraz yaralayan, işte ötenazi, uyutma falan gibi şeylerde iyi bir refleks verdi. Çok iyi bu süreci götürüyor diyelim. Ama şimdi bak geçen Ayşe yazdı. Burada konuştu da yanılmıyorsam. Ya kardeşim insanlar da aç.
Evet.
Yani insanların durumu ortada. Emeklinin aldığı on üç bin lira. Pazara çıkıyorsun yedi yüz lira gidiyor. Markete gidiyorsun dokuz yüz lira gidiyor. Kimse ayın sonunu nasıl getireceğini, toplumun büyük bir kesimi yani yüzde yirmi yirmi beş belki, hadi elli diyelim, yüzde elli belki her şey yolunda olabilir, idare edebilir hayatı ama bir yüzde elli var ki çok sıkıntılı. Asgari ücret on yedi bin lirada kaldı. Şimdi fabrikada, O S B'de insanlar, patronlar zam yapmaya hazırlanıyor. Asgari ücrete zam gelmese bile ben bu adamı yaşatmak, bu adamı yaşatmak zorundayım diyor.
Evet. iki bin üç bin.
Şimdi sen böyle bir ortamda Cumhuriyet Halk Partisi böyle bir refleks vermedi Allah aşkına. Ben hiçbir zaman ne acıları ne e, hüzünleri falan yarıştırmam. Yani buraya verdin de buraya niye vermedin değil. Ya buraya neden, burası neden böyle biraz şey kaldı? Yani hiç biz gördük mü? E, emekliler Ali Paşa Şanlı önderliğinde toplanıyorlar e, Adala şeyde Yediler'de yine. Onların düzenli bir eylemleri var. O da emekli bazında. Yoksa hayat pahalılığı, işte şu bu kadar olmuş, mutfak yanıyor, tencere boş. Yani C H P'nin burada böyle çok üst düzey sesini yükselttiğini Görmedim. Benim şaşırdığım nokta burası. Burada neden bu kadar itiraz edilmiyor? Neden ses yükseltilmiyor? Ya da e, hani sokak bence tehlikeli. Ben orada İsmail Candemir'e katılıyorum. Sokağa çıktığın zaman çünkü yanına kim geliyor belli değil. Dün adliyede Ayşe Hanım, Ayşe Ünlüce'ye bu şehrin seçilmiş en önemli kişisine birisi pankart vermeye çalışıyor zorla.
Evet.
Yani o da kendi üslubuyla çok kibar, naif <laughs> birisi. Teşekkürler, bizim pankartımız falan var diyor. Hayır, zorla daha vermeye çalışıyor. Yani işte sokak bu. Sokağa çıkarsan kiminle nasıl karşılaşacaksın? Yanında kim yürüyor? Kim nereye taş atacak? Öbürü polis arabasına mı vuracak? Birisi ayna mı kıracak? Bilemezsin. O yüzden İsmail Candemir orada haklıydı. E, sokak elbette demokratik bir hak olabilir. Yürümek, gösteri, yürüyüş, eylem, tepki neyse ama bunları da unutmayalım. Gezi'de de öyle oldu. Gezi'de de milyonlarca insan sokaktaydı. Ama yüz kişi, bin kişi neyse içlerinden yaktı, yıktı. O Gezi'yi belki de Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en önemli sivil itaatsizlik olaylarından birisini birisine gölge düşürdü. Bugün Gezi denince aklına ne geliyor? O masum, sivil ya da işte demokratik hakkını arayan insanlar değil, ters dönmüş ekip arabaları, yol kapatılmış yollar falan geliyor. Bu yüzden sokak tehlikeli mi? Bence tehlikeli.
Evet.
Ne diyorsun?
Ben de mi? Şimdi önce şunu bir e, son söyleyecek e, sözüm vardı. Onu söyleyeyim. Bu Talat Yalaz'la ilgili. Şimdi Talat Yalaz'ın bu açıklamalarından sonra e, onun üstüne nasıl geldiler? Muhalifler, muhalefet edenler e, Talat Yalaz'a işte biraz önce söylediniz. İşte sen Gezi'yi anımsatıyorsun. Sen darbe girişimin, girişimlerini anımsatıyorsun filan diye böyle üstüne geldiler. Yıkmak, yakmak istiyorsunuz dediler. Şimdi bunlar da popülist söylemlerden başka bir şey değil. Şeytanlaştırmadan başka bir şey değil. Az önce siz de söylediniz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin tarihinde sokakları yakmak, yıkmak gibi bir eylem, protesto hiçbir şey olmadı ve tahrik eden hiçbir şey de olmadı. Ve aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucu partisi. Kuran Parti. Kuran Parti yıkıcı olmaz. Bir kere bunu net bir şekilde e, ortaya koymak lazım. Sokaklar tehlikeli mi? E, Türk dünyadaki bütün sokaklar tehlikeli baktığınız zaman. Yani bugün işte en demokratik ülkelerden bir tanesi dediğiniz Fransa'nın halini görüyorsunuz. E, Rönesans'ın, reformun olduğu yer, yerin sokakları e, tabii ki tehlikeli. İşte A B D'de de görüyorsunuz sokaklar tehlikeli. Türkiye'de de sokaklar tehlikeli. Bu çok normal. Burada Gezi olaylarına gelelim. Gezi olayları e, bir başkaldırı değildir. Gezi olayları hükümeti devirmeye dönük bir olay değildir. Gezi olayları bir darbe girişimi değildir. Gezi olayları E, Türkiye Cumhuriyeti Devleti içerisinde yaşayan insanların demokratik hak arama mücadelesidir. Bu kadar.
Hı hı.
Nokta. Ama gezi olaylarını provoke edenler olmuştur. İşte e, polis arabaların ters dönmesi, buradaki mekanlara, biz Eskişehir bazında yapalım, taş atılması.
M H P ilk günlerde destek vermişti. İsmail Candemir de söyledi.
Çoğu parti destek verdi. Yani bu şey değil. Ya ama burada bir toplumsal muhalefet var. Ama e, burada biz kime güveneceğiz Cihan Bey? Orada o eylemcilerin, protestocuların güvenliğini sağlayacak olanlar da emniyet görevlileri. Kimse kusura bakmasınlar.
Hı hı.
Yetmediği yerde jandarma, kimse kusura bakmasın. Orada e, farklı bir iş e, oluyorsa, e, farklı bir e, dolap döndürülmeye çalışılıyorsa bu ülkenin Milli İstihbarat Teşkilatı var. Bu yani istihbarat daire başkanlıkları var Emniyet Müdürlüğü'nün. Kimse kusura bakmasın. Neredeydi polis? Ha, neredeydi? E şimdi görüyoruz. on beş Temmuz'da gördük. Kimlerin yaptığını gördük gezi olaylarındaki o e, provokasyonları.
İlk çıkış noktası bile hatta ona bağlandı yani.
Tabii nasıl, nasıl olduğunu biliyoruz bir kere.
Hı hı.
Gezi olayları çok masumdur. Vatandaşlar oraya çıkmıştır, yürümüştür. Demokratik hakkını kullanmıştır. Ama o protestocuların e, güvenliğini sağlamakla yükümlü olan bizim emniyet güçlerimiz baştan aşağı e, gördüğümüz üzere yapmamıştır.
O zaman tam görevini yapmadı mı? Evet.
Nasıl provokasyon oldu?
Bir, bir cümle.
yedi tane yurttaşımız öldü. Bakın yedi tane. Bir tanesi Eskişehirli Ali İsmail Korkmaz.
Hı hı.
Nasıl öldü? E, Eskişehir'de birkaç tane polis tarafından dövülerek öldürüldü bu çocukcağız. E, polis öldürmek için değil, işte korumak için orada. Niye öldürdünüz o çocuğu? Onun dışında yedi, yedi tane öldürülenlerin tümü e, Alevi yurttaşlarımızdan oluşuyor. Yani özellikle mi seçtiniz? Nasıl seçtiniz? Anlatabiliyor muyum? Ya dolayısıyla burada derin bir iş var. Sen işte onun için diyorum, Türk aklı Türk devletini yönetmezse olacağı bu. Senin polisin, senin e, askerin, e, senin devletine ihanet edememeli. Sen o adamları nasıl emniyet teşkilatına aldın? Jandarma teşkilatına nasıl aldın?
Böyle olursa sokaklar tehlikeli olur.
Bir daha diyorum, bir daha diyorum on beş Temmuz darbe girişiminde biz gezi olaylarının nasıl provoke edildiğini daha iyi anladık.
on beş Temmuz'dan ben alayım o zaman ve bitirelim.
Onun için evet.
Bu konuda başka söyleyeceğim bir şey var mı?
Bu konuda başka söyleyeceğim bir şey yok. Son olarak şunu söyleyeyim. E, Talat, Talat, Talat Yalaz'ın burada, tabii ben hukukçu değilim, avukat değilim ama sonuçta biz de okuyoruz, bakıyoruz, kanunlara bakıyoruz.
Talat Yalaz iyi gidiyor. <laughs> Hı hı.
Talat Yalaz'a yapılan suçlama kadüktür. Bunun en net, belirgin e, göstergesi kanunlara uymamaya tahrik suçlaması vardır. Ama ortada bir kanun yoktur, tasarı vardır.
Kanun yok. Burada
Cumhuriyet Halk Partisi yıkıcı bir parti olamaz. Çünkü Türkiye'nin kurucu partisidir. Talat Yalaz da bu partinin il başkanıdır. Burada savunulan şudur. Arkadaş, biz hayvanların öldürülmesine karşıyız. Bu kadar.
işte ona nasıl karşı olacağız?
Öldürülürse, öldürülürse biz de ya da bu kanun çıkarsa biz de direneceğiz. Kanunun geri çekilmesi için direneceğiz. Dediği bu.
Şöyle, e, benim de son cümlem şöyle olsun. E, sokak son çare olmalıdır. Sonuçta Adalet ve Kalkınma Partisi de Recep Tayyip Erdoğan da kendisine yapılmış bir darbe girişimini sokaklar sayesinde engelledi. Sokak evet, o kadar da kötü değildir. Yani o gün o insanlar sokağa çıkmasa, direnmese şimdi bambaşka bir ülkede yaşıyor olabilirdik.
Tabii.
Yani ama sokak son çare. Orada da mesela son çareydi artık. İnsanlar meydanlara davet edildi. Şimdi
Şunu da söyleyeyim Cihan Bey. Ee, yeri gelmişken siz hatırlattınız. Sokaklar önemli. on beş Temmuz darbe girişimini de engelleyen, engelleyen o tek dişi kalmış canavarlarımız vardı bizim o dönemde. Atatürkçü, aydın, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne bağlı subaylarımız engellemiştir. Emniyetçilerimiz engellemiştir o gün.
hı,
on beş Temmuz'u da engelleyenler, o FETÖ'cülere karşı direnen, o ve o FETÖ'cülere karşı direnirken de e, haksızlıklara uğrayan bizim e, askerlerimiz, polislerimiz engellemiştir.
darbe çağrısına ya da e, uymayan.
Bunu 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 da burada net olarak uymayan, e, karargahlarını kapatan, uçakları kaldırmayan, örnek veriyorum Eskişehir
Evet. Hı hı. Çok önemliydi burası.
bir havajet üssü kaldırmadı. E, Abidin Paşa mıydı?
Hı hı.
Kaldırmadı.
Burası çok önemliydi. Eskişehir çok önemliydi.
Onun için söylemek lazım.
Bunları daha çok konuşuruz.
Konuşuruz.
Özellikle o on beş Temmuz bağlamında. Şimdi biz sokaklar tehlikeli mi? Talat Yalaz'ın açıklamalarından buraya geldik. Biraz onun performansını da değerlendirmiş olduk. Sokaklar son çare olabilir ama e, dediğim gibi oraya giden yollar, şimdi Cumhuriyet Halk Partisi mecliste var. Belediye başkanları var, milletvekilleri, yani inanılmaz örgütü var, her şeyi var. Başka yollar denemeli ve sokağa son çare yapmalı. Talat Yalaz'a e, düşünce ve ifade özgürlüğü kapsamında açıklamaları değerlendiriliyor.
E zaten öyle. Yani bir şunu söyle, biz direneceğiz.
Hı hı.
Nasıl direnirsin?
Mecliste direnirsin. Komisyonlarda direnirsin. İl örgütleri olarak direnirsin. Vatandaşı bilgilendirmeye çalışırsın. Barınakların önünde direnirsin. Belediyeleri denetlersin. Önce, çünkü önce Talat Yalaz kendi belediyelerini denetleyecek.
Pek çok.
Doğru mu?
Hı. Pek çok yöntem var.
Senin senin belediyelerin barınağında böyle bir katliam yapılacak mı acaba diye. Şimdi biz belediye başkanlarımız karşı çıkıyor ve yapmayacaklar. Öldürmeyecekler. Bu kanun çıksa dahi. Bu köpekleri yaşatacaklar. Bunu biliyoruz.
Evet.
Dolayısıyla bu ha onun dışında sokak bence demokrasidir. Hak verilmez, hak alınır diye de bir söz vardır. Hakkı alacak olan da yurttaştır. Şunu unutuyoruz biz. Bizi yönetenler yurttaştan muktedir. Hayır arkadaş. Biz o yönetenleri seçiyoruz. Biz o yönetenlerden hakkımızı alacağız. Çünkü hakkımızı versin diye seçmişiz onu. E vermediği zaman, e bir de üstüne bana zulüm ettiği zaman ben sokağa çıkarım. Protestomu yapar, yaparım. Kaldı ki sokak bana göre son çare değildir. Bizim anayasamızda vardır. Gösteri ve yürüyüş hakkı diye.
Hı hı.
Yürürsün. Anayasaya uygun çerçevede taşkınlık yapmadan, silahsız bir biçimde, kimseye e, tehdit etmeden, e, hiçbir iş yerine zarar vermeden, e, sövmeden yürüme hakkın var.
Ama Arif bak öyle öyle ama yolda da işte bak bu tamam.
Yürüyeceğiz tabii ki de.
Söylediğin çok güzel ama Doktorlar Caddesi'nde yürüyorlar.
Yürü.
Yasaya karşı çıkanlar.
Evet.
Birisi geldi dedi ki siz dedi e, köpeklerin parçaladığı çocuklardan niye hiç parça... Bir anda işte Rahmi, Alperen oradaydınız değil mi? Bir anda karıştı ortalık bak. Yani benim tehlikeden kastım bu. Çok teşekkürler.
Orada orada emniyet görevlileri olacak işte. Hop işi bitirecek.
Yurdunu sever.
Hop bitirecek.
<laughs>
Yoksa ben e, işte iktidar partisinin emniyet görevlisiyim. Ben bir dur bakayım izleyeyim şu, şu provokasyon olsun filan dersen o olur zaten.
Eyvah.
Onu engelleyemezsin.
O zaman, o zaman sokak tehlikeli olur işte.
Evet.
Çok teşekkürler. Bir cuma günü e, Talat Yalaz'ın açıklamalarından yola çıkarak gündemi yorumlamaya, değerlendirmeye çalıştık. E, tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.